Now I gotta ride or die.
Yatın lan aşağı. Oy avradını.
Helal oğlum.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto'yla birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar lobideyiz. Bir gameplay falan değil ama gameplay de ekleyeceğiz. Bugün Scar'ı yükselteceğiz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim hemen. Arkadaşlar A V M falan yükseltelim dedik de Naruto salmıyor ki bana A V M'yi dedim. İlk Scar'ı yükselteyim. Yani bence Scar'ı yükseltelim daha iyiydi. Zaten altın materyalim var. üç tane istiyor değil mi Naruto? üç tane daha D P'den çıkartırsak arkadaşlar şöyle buradan. Daha rahat çıkartırız bence buradan. Sonra onu yükselteceğiz. Sonra bakarız belki şeyi de yükseltebilirim. Zaten dört tane en
Hoş buldum Sasuke.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
fazla dört tane istiyor. Biz ona onu da yapabiliriz. Tamam. E, hoş geldin Naruto.
Hoş buldum Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto.
Yaptın mı girişini?
Yaptım girişimi kardeşim. Hemen açayım mı lan Naruto hemen?
Hemen aç Sasuke.
Hemen arkadaşlar şöyle bir bastım onluyu. Tak. Aha kastı. Geç yapayım mı yapmayayım mı lan Naruto?
Yapma bence.
Bakalım hemen. Ay, tek attım lan.
Oy!
Onun avradını hemen hemen bir daha bir daha bir daha bir daha. Tak.
Oğlum senin çok şansın var bunda ya.
Oy oy direkt D P çıktı, iyidir iyidir.
Bundan sonra tableti açacağım ya.
Ne alakası var tabletle şeyin ya. Güzel güzel arkadaşlar. Güzel bir girişimiz oldu kardeşim. Tek attık be ya.
Be ya.
Son iki kaldı. Kaldı. Burada ne var? Ver lan bir daha. Bir daha geç deneyeceğim bir tane. Yok vermedi geçti. Şu, şuna daha var. Son bir kaldı ona. Tamam bunu da hemen açarım arkadaşlar.
Lan hızlı çıkar.
Ne acelesi kardeşim, sakin ya sakin, ne acelem var Naruto. Hemen şöyle. Tamam. Bunu.
Harbiden Ege ya. Aga be. Bas Sasuke.
Ay!
Ay şanssız götürüm.
Aha kastı. Bekle, geç yapmayacağım. Geç yapmayacağım bekle. Ya sen var bende. Ben zaten bir sürü var. Ver lan hadi.
Hadi.
Ya.
Ay bu var ki sende ya.
Kötürüm ya. Lan hadi. Abicim dönme yeter. Ver bize materyal ya.
Vay.
Hepsi döndü ya. Abicim bu ne kardeşim ya. Oy, gram da saygısı yok bu arada. Döndü. Döndü yine kardeşim. Ah tamam güzel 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 güzel.
Vay tamam tamam tamam. Bir tane daha çık ya.
Ver lan bir daha. Aynen. Oh!
Ver. Oy.
Çok iyi.
Oha.
Oha!
Oha.
Oha! Chat! Ananı avradını. Naruto bu şans ne lan?
Oha.
Oha! Üç tane materyal ne lan? Ay oy maşallah.
Tek onludan üç tane materyal.
Oy maşallah. Oy çok fena bu arada. Ben bir geçelim. Hemen yükselteyim lan Naruto.
Yükselt hemen yükselt.
Hemen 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 hemen. Lan nereye geçiyorum?
Adamsın Eren abi.
Ulan Bir saniye Naruto, bir saniye arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hemen yükseltiyorum bunu. Oy fena çıktı bu arada.
Sasuke bu arada harbiden on bin ucelik falan açabilirsin ha bu kutudan.
Tamam bekle, açtım. Ah bir oldu. E, şunu da yapalım hemen.
üç ve dört.
Bak. Çerez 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 çok iyiydi bu arada. Çok iyi. Tamam şu an iyidir iyidir iyidir.
Ne?
Hemen hemen açayım bir daha. Çok iyi şans bu arada. Tak açtım bir tane daha. Geç yapmayacağım ha. Vallahi geç yapmayacağım. otuz bir şansına çıktı. Ee, çok iyi çok iyi. Tamam artık yani vermezse de yani vermesin kardeşim.
<laughs>
Tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ama artık ver kardeşim, bir geç denedim. Geçti bak, hiç vermiyor geçti.
Oha abi yo yo kapat Sasuke, boş ver boş ver.
Lan bir tık kasalım ya. Bekle bir.
Oğlum çıkmıyor.
Çıkacak çıkacak. Yapacağız bir spor. Hadi kardeşim hadi. Verdin kendini bana. Lan. Ya senin gram da saygın yok. Bunu bir açalım. Güzel. Güzel.
Tamam güzel güzel.
Ulan son iki kaldı lan.
Bence bir tane daha bir tane daha fulle bunu daha çıkalım.
Aynen aynen. Ay!
Aha tamam çok çok iyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Güzel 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 güzel. Tamam oradan da bir daha versin. İnşallah verir ya oradan Naruto. Sasuke beş tekli aç sonra onlu aç. Bir deneyeceğim öyle, bekle.
Bence deneme.
Niye?
Bozmayalım ya. Onunla bir tane daha aç bitsin.
Tamam onlu o zaman onlu tekli açayım ondan sonra.
Bir tane.
Tamam, bekle.
Geç yap o zaman.
Aynen aynen. E böyle şans yüksek oluyor böyle. Kaç oldu bilmiyorum lan. Kaç oldu?
Tamam aç iki tane daha. Bir tane daha aç tamam. Aç bir tane onu.
Ananı avradını.
Ne yaptın? Salak.
Tek tek gidiyorum ya.
Yo yo yo. Yok. Onu bas.
Bak. Tamam bastım. otuz bir otuz bir şap şakalak. İki, iki büyümü de kullandım Naruto.
<laughs>
Hadi buradan bir tane ver ya. Ay tamam buradan verse iyidir ya. Bundan istiyorum. Bak bunu istiyorum, bunu bunu ver bana.
Ha kandırma he. Oy tamam. Tamam çok iyi oldu hadi gel.
Kaç tane oldu? Bakayım kaç tane materyal.
üç tane veya dört.
Oo dört.
dört tamam çok iyi.
Şu an bizon da yükseltebilirim ama şu anlık gerek yok. İyidir iyidir iyidir.
Aynen arkadaşlar hemen klasik maçımıza girelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de Nimo T V I D'lerimiz nimo nokta T V slash Naruto slash Sasuke yapabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Ne ne Aynen bunu da şu an şeyde açıyoruz. Bu arada canlı yayındayız. Aynen iyidir iyidir. Haydi geçelim maçımıza. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi atlıyoruz Fiesta moduna. İnşallah Scar falan hızlı hızlı verir. Gelen de çok var. Yani çok dediğim ya, güzel ya, adam var gelen. Hadi mal Naruto hadi. Tamam.
Hadi tek attık tek attık.
Attı kendini. Aha mini verdi.
Gel be. Naruto tek oynama. Benimle oyna.
Aba bakan o buldum Aba bakan.
Dur, sıkıntı yok. Hava bakan iyidir. Tamam bunları gitti gitti. Ne var sende? Hem M on altı olur. Olur kardeşim. Lan! Oo, nereden geldi lan o? Alırsın lan onu Naruto. Gel bana, gel bana. Bana gel.
Bekle. Geliyor bir tane daha.
Oynamayacak değil mi? Tamam gel bana, sıkıntı yok. iki iki aldın değil mi? Tamam daha çok adam var, sıkıntı yok.
Evet.
Gösterme, bot geliyor galiba. Tamam, alacağım hemen.
Aynen loot atıyor.
Yani loot atane.
Sesin çok az geliyor Sasuke.
Nasıl yani? Yo bir şey yok benim şu an.
Az kalsın çalıyordu bak.
Kit falan yok mu ya buralarda?
Canı bir, canı bir, canı bir. Vallahi bir.
Arkadaki vurdu beni. Tamam gel bana. Bana gel istiyorsan Naruto. Bitir bunu, bitir bitir. Arkaya git istiyorsan, şuraya git, bana oynayacak, zıplayacak, sen vuracaksın.
Bırak.
Şuraya git bak. Aynen bak, bana beni al. Uy bak. Taktiğe bak taktiğe. Adam burada sanacak dedim. Çok iyi arkadaşlar. dört kill aldık, yatak halka yatak halka, hiç sıkıntı yok.
Dünya. Oy sekiz kilimiz var. sekiz kilimiz var.
Aynen aynen iyi, hiç sıkıntı yok Naruto.
Lootla lootla kitini de al.
Tamam kiti alayım şöyle. Tamam arkadaşlar Scar şimdi bulacağız, hiç sıkıntı yok.
Buluruz.
Nasıl bir fight ya? Düşe kalka vallahi var ya.
Oğlum şuraya baksana.
Aynen aynen aynen. Mezarlık olmuş kardeşim burası.
Bot olmayabilir ha, dur geleyim.
Bakayım ben bot ya. Bakayım ne ne var bunda, bir saniye bakayım.
Gel.
Aa skan var. Aa, hemen al hemen al, sen boş ver bana. Al T S'yi al. Yetişir miyim lan Sasuke?
Açıyorum.
Yetişmek üzereyken tak yetişti. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ay son anda.
Son anda arkadaşlar rahat kes, sıfır sıkıntı.
Dur dur dur. Solda solda solda.
Lan gelin lan buraya. Oyna Arabiklere. E nereye kaçsan he?
Ay biz.
Nereye kaçsan sen he? Hemen şöyle bir canımızı falan basalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. sekiz kill tamamladık. Çok iyi. Bu kili yirmi kill üstü yapacağım arkadaşlar. Rahatınıza bakın.
Tekrar var.
Var mı?
Var var var.
Uy, sonunda arkadaşlar Scar'ı bulduk ki. Pompa ki. Hemen alalım şöyle. Scar'cığımızı. Uy. Eklentimi at bana Naruto. Coming olmazsa olmaz değil mi Naruto?
Vur.
Gir bakayım, dur burada. Niye o tarafta indirmiyorsun beni? Geliyor geliyor. Uy. İyi ya, iyidir iyidir arkadaşlar.
Oğlum çok iyi lan.
Aynen aynen, iyi iyi. Arkadaşlar bu maçtan önce denemiştik yani var. Yani bir talihsizlik olaydan dolayı tamam ölmüştük ama yine boş boş yalan tepki vermiyorum.
Adam var solda.
Lan oha.
Bekle. Medkit basacağım, adamın canı az zaten, bekle. Basayım oynayacağım. Tamam bomba çekti, hiç sıkıntı yok.
Bomba çıkıyor.
Kar var ya, hasarı bok gibi ha.
Yo yo M dört can basmıştır adam ya. Medkit falan.
Ya biliyorum da burada da ikisine de fazla vurdum. Ama sıkıntı yok ya. İdare eder.
Aa araç araç önde gördüm lan.
Nerede?
Lan önde araç yok mu, ben mi yanlış gördüm?
Bir dümdüz git bakalım, kastı da bende. Aa sağ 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 sağ. Attın kafayı. Dur atma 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 atma, bekle bekle. Oyna oyna oyna, canları bir. İki baygın yaptın galiba.
Bir tane ya.
Lan iki. Tamam. Ay.
Film aldın.
Tamam, bir, bir baygın daha var.
Yo baygın yapmadın.
Bekle. Baygın yaptım. Lan oha.
Yapmadın.
Lan dur lan dur, bomba var. Bir sürü bomba var. İlla biz de mi atalım ya şöyle.
Arka.
Lan atlamış.
Benim. Helal, bir tane daha var.
Başka takım geliyor. Bekle git basalım. Ne bas seninle?
Oğlum canıma bak lan, çok iyi korudum kendimi. Dışarıda biri daha var Sasuke.
Okey. Oyuncu mu?
Bot bot gel vur. Bot bot vur onu. Ba- baba sen ne yaşıyorsun ya?
Aldım geldim.
Helal. Bir takım daha var.
Aynen diğer takım da var. Ay, bir kurtardık Naruto iğne ucundan ha.
Oğlum hile miyim lan?
Niye?
Çekmiyor.
<laughs> Hilesin Naruto gel. Hile kardeşimiz gelir misiniz buraya? E-sporcu, kendimi e-sporcu sanıyorumdur. E-sporcu Naruto oynuyor.
Yo yo. İlk kez scream giren <laughs> Naruto olur gibi.
<laughs>
Nasıl Raşat canı öğretiyor.
Oyna bir önden oyna. Hadi. Hadi. Haydi. İyidir iyidir ya.
Yok güzelim. Hile link yok, vermem.
Artık iyidir linki verir misin Naruto? Sadece bana ya. Bak kardeşinim Naruto.
Yok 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 yok.
Ya kardeşinim ya. Kardeş.
Yok o kadar uğraşım. Ya sen vermiyorum.
Tamam, tamam Naruto. Tamam tamam tamam. Aha adam.
Aa bak.
Bagi bagi bagi. Oha.
Vurdun mu?
Yatın lan aşağı. Vay anana avradını.
Helal oğlum, dönmüyor lan bu Tesla. Bunu yap yap Toros yap bunu.
Aa. Allah'ın salağı Naruto. Benim kafanı ben bir kötürüm kullandı öyle.
Sus lan, Tesla dönmüyor, ben ne yapayım?
Ama iyi kurtardık. Ben dedim yine video iptal oldu da ama sıkıntı yok arkadaşlar. Burada bir Sasuke var. Hadi bakayım. Reflex is coming. Lan kişi al sana kalkan kalkan çok iyi ya. Aha botçuk geldi. Ben hemen bitireyim, bekle bekle.
Bot değil lan.
Yo, Scar'ın hasarında sıkıntı var. Cidden sıkıntı var. Aha.
Aha.
Bak bak ölmüyor ya, ölmüyor. otuz mermide ne zaman öleceksin güzel kardeşim?
Sasuke nereye gidiyor Sasuke?
Vallahi Naruto şöyle söyleyeyim sana.
Hı.
Tokyo'ya git. Dur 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 dur.
Aa. Allah. Bunlar bok yedi ki.
Lan niye küfür ediyorsun?
Gerizekalı mısın? Bir şey demedim, küfür mü o?
Tamam tamam haklısın Naruto.
Ananı bak. Hep senin, vallahi senin yüzünden ya. Vur onu, vurdum vurdum ya. Tamam helal, son anda.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları hallettik. yirmi kilim var, Naruto'ya da aldık. Şimdi gideceğiz. Sıfır sıkıntı. Gidelim Naruto. Aa skan var, skan var.
Aha. Gel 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 gel.
Naruto doğru düzgün oyna.
Kafayı yiyeceğim direkt.
Hadi kendine kafayı. Lan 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 kaç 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 kaç. Evde dur Naruto. Tamam burası idare eder ya.
Sol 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 ya. Şeyin var mı? Sen beni sal, beni sal.
Kalkan yok. Sol var mı? Nereden sıktı o?
Sol yukarıya şey at, yukarıda yukarı sis at bir.
Anladım anladım.
Kendimize de at. Tut beni, hızlı tutman lazım ama. Tamam. Ya abicim yukarıda ne işin var ya?
İşsiz ya. Ne zaman çıktı bilmiyoruz.
Bu arada beşinci bayılışım benim.
Tamam tamam. Kitini falan bas, bir daha bayılma. Ben geri yaptım, bir evlere girelim. Maç burada bitecek zaten. Hepsini halledeceğiz şimdi Naruto. Aa bak çatışıyorlar.
O, o bir daha yukarıdaki şeyi vurdu ya.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Aşağıdaki vurdu.
Ben aldım Naruto, bekle.
Yok yok, korkutma ateş ya, yanlış anlama.
Ha soldakini gördüm.
Araç geldi, araç.
Yo aldım aldım soldakini.
Soldan. Tam son üç kişi, hadi alırız.
Bunlar en az iki büyük ihtimalle aynen. Şuradakiler. Şunu bitireyim ben bir.
Evet evet, onlardan düştü.
Ha onlar iki o zaman, son bu da bitti. İki tamam bitti maç. Son onlar kaldı. Ne yapacağız şimdi onlara? Ha anana vurdum.
Ha, arka.
Nerede aldım onu?
Ben de böyle olsam.
Tamam o zaman son bir nerede lan bu? Lan o bizim baydıklarımız. Tamam çok iyi.
Oğlum onu bitirmedim yukarıdaki.
Bilmiyorum ki. Anlamadım ben.
Gel Sasuke gel.
Ben yirmi üç arkadaşlar, son bir zaten. Hemen gidelim. Chat'teki arkadaşlar.
Kaç kilim var? Tamam. Aa, otuz bir kilo yapacağız.
Yemin et.
Yok. Evet evet vallahi.
Ne bağırıyorsun lan Allah'ın sala.
Bir dakika. Yok yok yapmayacakmışız. Allah'ın sal. Yürü lan, niye bana salak diyorsun?
Dikkat et dikkat et, burada olabilir. Arkadaşlar Naruto şey şey yapıyor. Neydi?
Burada. Ha burada.
Nerede?
Buradaymış.
Aha burada.
Ses duydum.
Okey okey burada burada. Gel benimle. Ay gördüm.
Burada burada solda.
Tamam maç bitti ki pompa ki.
Helal. Ne yapıyorum lan ben?
Oy iyidir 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 arkadaşlar, çok iyi. Sende kaç kill var?
Ben yo otuz bir olmamış ya.
Kaç killim var?
altı.
Tamam oldu o zaman.
Aynen oldu.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Ya tamam diyor ya.
Niye olmasın Naruto? Şaka yapıyorum. Arkadaşlar oldu oldu sayalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenir. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Yani iyiydi. Güzeldi. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.